Kaptan, bu halatların birer tanesini sökelim mi?
Aynen.
Aynen işte.
Şimdi baştan ben baş...
Şimdi bir motoru çalıştırayım.
It's not going
Gibi şey
Ya.
Burayı kolaylaştır.
Burası hiç kolay değil şu anda.
Ha, orası nasıl yapmışlar? Onu ben mi çözeceğim?
Ee, şöyle.
Önce orayı mı çözsek?
Birini bana vereceksin.
O tarafı mı çözsek?
Şöyle e, kaptanım. Önce burayı çözüyoruz. Tamam mı? Ee, sen ileri yol veriyorsun. Başı salıyoruz. Ee, şey yap. Sancak yap. Tamam mı? Kıçı buraya yanaşsın. Tamam mı? Kıçı buraya yanaştıktan sonra bu halatın yok. Bunu toplamış oluyorsun. Tamam mı? Kıçı buraya yanaştıktan sonra yürü gitsin.
Ama şunu kolaylayalım biraz.
Onu kolaylayalım. Hepsini kolaylayalım.
Ee, kaptanım şuradan sök, ucunu bana ver.
İşte bunun ucu ha?
Bırak bırak gönder onu.
Al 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 al. Evet, burası kolayladı. Şimdi net al orayı.
Öbür ucu al. Çek öbürünü. Çek öbürünü. Çek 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 çek.
Kaldır kaptanım bunu.
Çek çek çek. Çek çek. Tamam, ucu bırakalım abi. Bunu, bunu vereceğiz zaten. Kaptanım.
Heh.
Hafif ileri yol. Tamam mı?
Bir dakika. Bir dakika.
Sancak yap. Ha, kıç açılsın o tarafa.
Haydi sen burada ora...
Tamam. Vahide Hanım geçin başa. Sal baş halatı. Sen de kıçı sal abi.
Tamam, kurtar bir kemeri kurtar çıkar.
Tamamdır.
Tamam. Al, al kaptanım halatını yallah.
Hadi selametle. Açtık size.
Hadi çok teşekkürler.
Haydi bakalım. Güle güle.
Haydi selametle.
Her şey
Çok sert dönme şöyle.
her şey tamam.
İleriden dön. Şuraya yanaşma çok.
Her şey gönlünüzce olsun. Şu tarafı bir şey yanaşacak bu.
Tamam dön sen dön dön dön. Kıçı kurtarırsın dön. Dön. Dön kaptanım. Tam dön.
Bye bye.
Selametle.
Atlantik'e doğru. Çok güzel bir hemen hemen bir bir haftamız geçti burada. Aşağı yukarı. Şimdi at, rotamız Atlantik Okyanusu. İnşallah her şey iyi yolunda gider. Karşıya geçeriz. Bu arada burası Mindelo Marina'ydı. Yeşilburun Adaları, Afrika. Yani Capo Verde ismi yani daha doğrusu.
Şimdi ben gazı kesiyorum, yavaş gidiyor.
Herkese günaydın. Şu an Atlantik Okyanusu'ndayız. Üçüncü gün, yok dördüncü, dördüncü gündeyiz. Bugün rüzgarımız biraz düşük. on iki knot rüzgar var. Dalga boyu iki metre civarında. Kamerada ama pek belli olmuyor dalganın şeyi ama. O uçan balık gelmiş buraya, bakın. Onu atalım denize. Gece gelmiştir o. Ön Cenova'yı açtık. Zaten bu arkadan pupa geldiği için rüzgar. Süratimiz fazla yok. dört knot falan gidiyoruz. Otopilot dostumuz sürüyor tekneyi. Bugün hava bulutlu. Güneş bulutların arkasında kaldı. bin yedi yüz seksen milimiz var daha. <laughs> Daha sonra görüşürüz.
Bugün yirmi yedi Aralık iki bin yirmi beş Atlantik Okyanusu'ndayız. Vahide Hanım bugün bize pizza yapıyor. <laughs> Şöyle.
Bu sallantıda.
Bu sallantıda. Daha önce de şimdi mercimek çorbası da yaptı yanına. Şöyle göstereyim size kısaca bir. Kaynıyor mercimek çorbamız.
Bu arada bunu da tuzunu atayım bari.
Tuzunu atsın. Vahide Hanım'ın söylediği şey beslenme en önemlisi diyor. Okyanusta sağlam kalmak için, öyle değil mi Vahide Hanım?
Evet evet. Aç karnına çekilmiyor.
Aç karnına çekilmiyormuş. Az sonra
Hayır, yemek yaptık ama canımız bunu çekti bugün.
evet. Bugün başka bir menü. Kusura bakmayın, ortalık biraz karışık. Çünkü dalga olduğu zaman her taraf karışıyor. Bunu yaşayan anlar anca.
Biraz da pul biber.
Bugün biraz dalga az dışarıda. Rüzgarımız da az. Böyle fırsattan fırsatını bulduk mu böyle yemekler yapıyor Vahide Hanım. Yani ben değil de Vahide Hanım.
Evet. Dalgalı havalarda yapmıyorum yemek.
Dalgalı havalarda yapmıyoruz. Daha sonra görüşürüz. Vahide Hanım, turşunuz ne zamandan belli böyle yaptınız yani?
Nerede yaptım bunu? Şeyde yaptım. Las Palmas'ta son gün yaptım sanırım.
Hmm, güzel. Turşumuz, mercimek çorbamız ve pizzamız. Yani okyanusta makarna pek yok. Biz geleneği bozduk. Hep makarna diyorlar ya. <laughs> Biz dedik pizza. Vahide Hanım ben dedi yaparım. Yaptı da.
Yani
Devamlı böyle besleniyoruz güzel güzel şeylerle. Teşekkür ediyorum Vahide Hanım'a.
canımızın canımızın çektiğini yiyoruz çok şükür.
Aynen. Evde de mutfak var, teknede de mutfak var. Fark eden ne?
Aynen. Afiyet olsun şimdi bize.
Afiyet olsun bize. Görüşürüz.
Makasla mı kesseydim ya?
Makasla kes, evet.
Makasla keseyim daha iyi olur.
Evet, bakalım. Hmm, güzel. Selam herkese. Bugün okyanusta yedinci günümüz. Aa, yedi yüz mil kadar yaptık. Yavaş yavaş tam ortasına gelmeye yaklaşıyoruz.
Daha var kaptanım.
Evet. Dalga orta. Fazla dalga yok. Rüzgarımız on iki knot. Süratimiz beş, beş buçuk şu an. Cenova yelken açık.
Uçsuz bucaksız bir okyanus. Atlas Okyanusu. Şimdi iki yüz altmış beş derece doğu, e, batıya gidiyoruz. Barbados rotasına. Herkes öyle gidiyor. Genelde oraya gidenler daha doğrusu. Şöyle muzlarımızı almıştık. Yavaş yavaş olmaya başladılar. Ama portakalın hiç şeyi yoktu, tadı yoktu. Ama yine de yemeye çalışıyoruz. Çünkü ziyan, ziyan olmaması lazım. C vitamini sonuçta. Bakalım. Böyle ilerliyoruz.
Bulutlar çok güzel. Bulutları çek, bulutlar çok güzel.
Evet, bulutlar küme küme. Çok güzel burada bulutlar.
Eğer gözüküyorsa şayet.
Diğer arkadaşlar da bilmiyorum ne taraftalar. Benden biz altı tekne çıktık yola. Sal teknesi, Palamur teknesi, İlayda teknesi, Seven Seven teknesi, Biva teknesi ve Zuzu teknesi. Zuzu teknesi ama bizden şöyle bir, bir hafta önce, iki hafta önce çıkmıştı. He, hatırlarsam. O şin, şimdi şu an Barbados'ta demirde. Nevin Hanım. Buradan selamlar. Nevin kaptanımız Barbados'ta şimdi şu an. Bugün ayın yirmi yedisi, yirmi yedi, yok, yirmi yedi Aralık iki bin yirmi beş. Herkese teşekkür ederim izlediğiniz için. Selam herkese. Bugün otuz bir Aralık iki bin yirmi beş, yılın son günü. Atlantik Okyanusu'nun tam ortasındayız bugün. Seyrimiz devam ediyor yavaş yavaş. Ee, rüzgarımız on altı knot esiyor. beş virgül üçte süratimiz var. Burada enteresan bir şeyler var suyun üzerinde. Hep sarı sarı. Sargoz diyorlar galiba bunun adına. Bunlar okyanusta yetişiyormuş. Böyle grup halinde geziyorlar.
Uzaklaştılar şu anda. Görünebiliyor mu acaba?
Sargoz, uçan balık. Uçan balıklar da çok.
Ta ileride kaldı şey.
iki bin yirmi beşi bugün uğurluyoruz. iki bin yirmi altıya geçiyoruz. Ayda Hanım aşağı bakıyor kameraya.
E, ekstra yapıyorum.
Hava çok güzel.
Okyanus güzel. Bak otlarımız.
Hava sıcaklığı yirmi altı yirmi yedi derece. Yani buralar yaz. Avrupa'da herkes üşüyor, soğuk ama buralarda yaz günü. Biz ee, Las Palmas'tan çıkalı dokuz gün oldu. Bugün dokuzuncu gün. İnşallah bir dokuz gün daha gideriz ve varırız umarım.
Yani böyle giderse. <laughs> Evet.
Surata göre değişiyor. Cenova'yı kendimize attık. Gönder'le beraber. Karşıda.
Ama keyfimiz yerinde, en önemlisi o.
Yavaş yavaş ilerliyoruz.
Bu tarafta da var.
Evet, her tarafta, her tarafta.
Wow, bayağı bir yoğun geliyor.
Yok.
Dalgamız da var biraz.
Aman düşme. Çok sallıyor.
Tutuyorum. Tutunarak.
Otopilotu çıkarttım. Biraz dinlensin otopilot. Çünkü yirmi dört saat otopilotla gidiyor.
<laughs> Neredeyse.
Biraz biraz kendimiz kullanalım.
Aa bak buradan da akıyor.
Her tarafta var. Sarı sarı.
Daha çok yoğunlaştı sanki.
Çoğaldı, evet.
Daha çok yoğun. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Şimdi Vahide Hanım okyanusta şeye karar verdi. Ee, gözleme yapmaya ve hamur yoğuruyor.
Gözleme.
Şöyle. Ne yapacaksınız Vahide Hanım şimdi gözlemeyi? Nasıl yapacaksınız daha doğrusu?
Peynirli yapacağım.
Hmm.
Yani.
Murat Kaptan beş mil öndeymiş. Ona da herhalde veririz yolumuz düşerse. <laughs>
Olsa iyiydi ama
Olsa çok güzel olurdu.
herkes nasibini yer. Kısmet.
Saatimiz şimdi kaç? on altı falan.
Bilmiyorum.
Evet evet dört bir dakika.
Bilmiyorum, satma işim yok.
Saat on yedi kırk beş. Okyanusta.
Akşam yemeği hazırlıkları.
Akşam yemek hazırlığı bu. Az sonra pişireceğiz. Vahide Hanım'a ben de yardım edeceğim. Zaten zaman geçmiyor.
Yani.
Bugün gözleme var menülerde akşam.
Yani.
Evet şöyle. Vahide Hanım tam hızıyla devam ediyor gözleme açmaya. Teşekkür ederim. Bizi iyi besliyor.
Canım çekmese yapmam da. Şimdi doğruya doğru canım çekti.
İyi. Biz de faydalanıyoruz işte. <laughs>
Yani okyanusta. Bir daha nereden geçeceğim? Şimdi yemeyip ne zaman yiyeceğim deyip yapıyorum.
Evet. Neyle yapıyorsunuz şimdi siz bunu?
Peynirli.
İçerisine neler koydunuz?
Peynir, beyaz peynir, kaşar, soğan.
Aslında bunun yanında bir de çay da gider.
Demle kaptan. Tut seni tutan yok.
Evet.
Demle. O da senden olsun.
Evet evet. Çay demleyelim bir de. Şimdi ocağımız yandı mı?
Yok. Sadece
Ocağı da ben yakayım.
e, iki tane yapayım, ondan sonra o hızlı pişiriyor ya.
Hı hı.
O yüzden sallana sallana yaptığım için şurada iki tane rezerve yapayım.
Okey.
Daha sonra açarız altını.
Maşallah maşallah.
Biraz zor oluyor ama oluyor.
Ya neden olmasın ki, her şey var yani. Evde olan hepsi var. Neden olmasın? Yeter ki istesin yani.
Ya dalgamız da var burada, o yüzden dalga.
Dalga da var, sallantı var işte ondan dolayı.
Bir de alıştım artık, e, bakabiliyorum aynı yere, odaklanabiliyorum. Önce yapamıyordum. Artık okyanusta
Ama güzel açıyorsun.
açtım kendimi. <laughs> İlk zamanlar yaparken midem şu oluyordu, bulanıyordu.
Şimdi içerisine
Ama geçti.
Bugün Ocak ayının ikisi. Yani iki Ocak iki bin yirmi beş. Tam Atlantik Okyanusu'nun tam ortasında yarı yolu geçtik. Barbados'a doğru ilerliyoruz. Akşam saat şimdi yedi.
Pişmeye hazır.
Evet. Ve gözlemeler pişiyor. Bir tanesi pişti. Diğeri de pişiyor. Vahide kaptanım yapıyor. Ve böreklerimiz pişti. Şimdi yemeğe hazır.
Afiyet olsun bize.
Ellerine sağlık Vahide kaptanım.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Çay bardaklarımızı ince belli koymadık çünkü kırılabiliyor.
Maalesef
Burada sallanıyoruz.
sallanıyoruz.
Şöyle bir kaymaz bir bez koyduk buraya. Bu kaydırmıyor şeyi. Bardakları güzel sabit duruyor. O yönden iyi. Bize afiyet olsun. Görüşürüz. Teşekkürler.
Rast gelsin kaptanım.
Şu otları bir atalım.
Balık geldi sanırım. Otlar geldi Bilal Bey.
Ah.
Aa! <laughs> Harika.
Bu, bu acayip bir balık. Bu tanımadığım bir balık. Şey.
Maymay mı bu?
Yok. Bunu da, bu da yeniyor yeniyor.
Ay, yeniyor mu acaba?
Ben biliyorum. Gördüm Vahide.
Bak yenmiyorsa hemen canlıyken.
Hayır yeniyor. Tam işte büyük dev, tam bizlik.
Hoş geldin.
Böyle bir balık.
Oo, bakamıyorum, bakamıyorum.
Arkadaşlar bunun şeyi ne? Cinsi ne? Söyleyin bana. Ay.
Oh.
Tamam dursun bu.
Okyanusta ilk balığımız ha?
Evet. Şimdi bir dakika.
Atlantik'e çıktık çıkalı ilk balığımızı tuttuk.
Ya kapa bunu. Oh.
Az önce yakaladığımız tunayı şimdi pişiriyoruz. Az bir şey yağıyla. Selam. Okyanusta on beşinci günümüzdeyiz. Şu an yağmur başladı. Sağanak. Belki de kameradan belli olmayabilir. Ama arkada kapalı hava arkamız. Ön rotamızda açık hava. Arka taraftan geldi. Az sonra bunun rüzgarı da gelir. Gelmeye başladı zaten. Arka taraf kabardı. Teknemiz otopilotta gidiyor. on üç on dört rüzgarımız var ve süratimiz dört nokta beş. İdare eder. Yağmur şiddetini arttırdı. Çok kuvvetli yağmur yağıyor. Bereket.
Yani
Yağsın. Ah.
Atlantik'te yağmur kaldı.
O halatlar suyun gitmesini engelliyor mu ne?
Bakayım.
Şu köşedeki halat bak birikiyor oraya su. Tam şu şeyin e, usturmacı, büyük usturmacanın arkasına bak, görüyor musun?
Evet, evet.
Halat birikmiş oraya.
Ben şey yaptım. Ondan da yardım edeyim.
Oo.
Yağmur şiddetini arttırdı. Çok kuvvetli yağmur yağıyor. Bereket.
Yani.
Yağsın. Ah.
Atlantik'te yağmur kaldı.
O halatlar suyun gitmesini engelliyor mu ne?
Bakayım.
Şu köşedeki halat bak birikiyor oraya su. Tam şu şeyin e, usturmacı, büyük usturmacanın arkasına bak, görüyor musun?
Evet, evet.
Halat birikmiş oraya.
Ben şey yaptım. Lambayı alayım.
Oo. Vahide Hanım, bugün menülerde ne var?
Spagetti var.
Spagetti yapmışsınız. Ellerinize sağlık. Bugün kaçıncı günümüz okyanusta?
On altı.
on altıncı günündeyiz.
On altı sanırım.
Evet evet. Bugün okyanusta on altıncı günündeyiz. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Şimdi akşam yemeği yiyeceğiz. Saat burada akşam saat yedi. Bakayım yine de. Evet, akşam saat yedi burada.
Çorbanı da al.
Çorbamız da mı var yanında? Teşekkür ederim.
Şöyle az koyayım da.
Hmm. Oo, yayla çorbası.
Yani evet.
Okey, yiyelim artık. Teşekkürler.
Oradan yukarıdan indirmemiz gerek mi?
He? O buradan indirip bu tarafa çekeceğiz.
Benim gelmeme gerek var mı?
Yok.
Göndere bağladığımız halatımız kopmuş.
Günaydın herkese. Bugün on dokuzuncu gündeyiz. Güneş çıkıyor. Hava açık. Selam arkadaşlar. Okyanusu geçtik. Barbados'a geldik. Demirimizi attık. Okyanus geçişimiz çok konforlu geçti. yirmi bir gün sürdü. Ve şu an Barbados'da demirdeyiz. Charles Bay'de. Güzel bir yer. Yanda Palamur teknesi de yanımızda. Diğer tarafta eee, Sal teknesi, İlayda ve Blue Challenge var. Karşıda.